Merhaba arkadaşlar, ben Rümeysa Hoca. Koronavirüs tedbirlerinden dolayı eğitimlerinize evden devam ediyorsunuz. Bu süreçte herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ben de bir öğretmen olarak uzaktan eğitiminize katkıda bulunmak istedim. Bildiğiniz üzere L G S konuları belli oldu. İlk konudan başlayarak konu anlatımı ve L G S tarzı sorularla sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdiden hepinizin Allah yardımcısı olsun. L G S konularımızın ilk konusu çarpanlar ve katlar. Öncelikle kazanımlarımıza beraber bakalım. Verilen pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulunur. Pozitif tam sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazar. İki doğal sayının en büyük ortak bölenini E B O B ve en küçük ortak katını E K O K hesaplar. İlgili problemleri çözer. Verilen iki doğal sayının aralarında asal olup olmadığını belirler. Bunların konusunu anlatacağız ve örneklerle açıklayacağız şimdi. Bir tam sayının çarpanları. Bir doğal sayı birden fazla doğal sayının çarpımı şeklinde yazılabilir. Bu doğal sayıların her birine o sayının çarpanı yani böleni denir. otuz altı sayısının çarpanlarını bulalım. otuz altı hangi sayıların çarpımı diye düşüneceğiz. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, altı çarpı altıdır. Bu durumda otuz altının çarpanları bir, iki, üç, dört, altı, dokuz, on iki, on sekiz ve otuz altıdır. Not: her tam sayı kendisinin çarpanıdır. bir, bütün sayıların çarpanıdır. Asal sayı, kendisi ve bir dışında pozitif çarpanı olmayan sayılara denir. bir asal sayı değildir. En küçük asal sayımız ikidir. iki dışında çift asal sayı yoktur. Diğer tüm çift sayılar ikiye bölünebildiği için. Aşağıda sıfırdan yüze kadar olan asal sayılar verilmiştir. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi şeklinde doksan yediye kadar devam ediyor. Bunları bilmeniz sizin faydanızadır. Asal çarpanlar. Bir doğal sayının pozitif çarpanları arasında asal sayı olanlara asal çarpan denir.
otuz altı sayısının çarpanlarını yukarıda vermiştik. Tekrarlayalım. bir, iki, üç, dört, dokuz, on iki, on sekiz ve otuz altı. Bunların arasından hangileri asal sayı? Gördüğünüz gibi iki ve üç. otuz altı sayısının asal çarpanları iki ve üçtür yani. Asal çarpanları daha kolay bir şekilde bulabilmek için verilen sayıya tam bölünebilen en küçük asal sayıdan başlayarak sırasıyla bölme yapılır. Buna asal çarpanlarını ayırma denir. Asal çarpanları ayırmak için iki yöntem vardır. bir. Çarpan ağacı yöntemi, iki. Asal çarpan algoritması. Çarpan ağacı yöntemini şimdi bir örnekle gösterelim. Yine yukarıdaki gibi otuz altı sayısını ele alalım. otuz altı diyorum. otuz altı. En küçük asal sayım iki idi. iki ile on sekizin çarpımı olduğu için iki ve on sekiz diye ayırıyorum. Daha sonra on sekizi düşünüyorum. ikiye bölünebiliyor mu? Evet, bölünebiliyor. iki ile dokuzun çarpımı olduğu için iki ve dokuz yazıyoruz. Daha sonra dokuzdan devam ediyorum. dokuz ikiye bölünebiliyor mu? Hayır, bölünemiyor. O zaman bir sonraki asal sayıya geçiyoruz. üç. üç ve üçün çarpımı olduğu için buraya da üç yazıyorum. Artık asal sayıyla bittiğine göre otuz altıyı şu şekilde yazabiliyorum. iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç şeklinde. Şimdi bunun üslü yazılışını görüyoruz. iki tane iki olduğu için ikinin karesi, iki tane üç olduğu için üçün karesi. Buna ne diyoruz? Üslü yazılış. otuz altının asal çarpanları burada görünüyor. iki ve üç. Zaten yukarıda söylemiştik. Şimdi bir de bunu asal çarpan algoritması ile görelim. Yine otuz altı sayısından yola çıkalım. otuz altıyı yazdım. Algoritma yaparken şöyle bir çizgi çekiyoruz. Burada en küçük asal sayıya bölerek başlıyoruz. En küçük asal sayımız iki. otuz altıyı ikiye bölersem on sekiz olur. on sekiz ikiye bölünüyor mu? Evet, ikiye böldüm. dokuz. dokuz ikiye bölünemediği için bir sonraki asal sayıya geçiyorum. üç. Ve sonucunda üç çıktı. üç yine üçe bölünebildiği için üçe böldüm. bir. Sonuçta bir kalana kadar devam ettiriyorum. Gördüğünüz gibi şuradan otuz altı neymiş? iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç. Yani yine ikinin karesi çarpı üçün karesi şeklinde yazabiliyoruz. Buna da üslü yazılış diyoruz.
Kazanımlarımızın ilkini vermiş olduk. Aralarında asal sayılar. İki ya da daha fazla doğal sayının birden başka ortak böleni yoksa bu sayılara aralarında asal sayılar denir. Ardışık doğal sayılar aralarında asaldır. Örnek on sekiz ve yirmi bir sayılarının aralarında asal olup olmadığını bulalım. Nasıl bulacağız? Şimdi on sekiz ve yirmi birin bölenlerini bulmalıyız. on sekizin bölenleri. Birden başlıyorum. bir, ikiye bölünür, üçe bölünür, dörde bölünmez, beşe bölünmez, bir sonraki altıya bölünür, bir sonraki dokuza bölünür ve on sekiz kendisidir. yirmi birin bölenlerine bakalım. yirmi birin bölenleri. Yine bir diyorum. ikiye bölünmez. üç var. yedi var. yirmi bir var. Bu iki sayının ortak bölenlerine bakacağız şimdi. Ortak bölenleri bir var. İkisinde de görüyoruz. İkisinde de üç var. İki tane ortak böleni olduğu için, birden başka da yani ortak bölen olduğu için on sekiz ve yirmi bir aralarında asal değillerdir. on sekiz ve yirmi bir aralarında asal değillerdir. Tekrar söylüyorum, birden başka ortak bölenleri olduğu için. İkinci örneğimize bakalım. on altı ve otuz beş sayılarının aralarında asal olup olmadığını bulalım. Yine aynı yöntemi uygulayacağız. on altının bölenlerini yazalım. on altının bölenleri. bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünmez, dörde bölünür, sekize bölünür ve on altı. Bunu şu şekilde de yapabilirsiniz isterseniz. bir ile on altının çarpımı, iki ile sekizin çarpımı, dört ile dördün çarpımı şeklinde buradan da buraya direkt yazabilirsiniz. Şimdi bir de otuz beşin bölenlerini yazalım.
bir var. iki, üç, dört olmuyor. beşe bölünür. beş kere yedi otuz beş olduğu için yedi var ve otuz beş. İkisinin ortak bölenlerine bakıyoruz. bir var, bir var. Başka ortak bölenimiz var mı? Hayır, yok. Birden başka ortak bölenleri olmadığı için nedir? Aralarında asaldır. on altı ve otuz beş aralarında asal sayılardır diyoruz. Şimdi notlarımıza bakalım. Aralarında asal sayıların E B O P'ları birdir. Buna yukarıdaki örneğimizi verebiliriz. on altı ve otuz beş aralarında asal bulmuştuk. O zaman direkt diyebiliriz ki E B O P on altı, otuz beş birmiş. İkinci olarak aralarında asal iki sayının ekokları sayıların çarpımına eşittir. Aralarında asal iki sayı ele alalım. Ne demiştik? Ardışık doğal sayılar aralarında asaldır. beş ve altı sayılarını alıyorum. beş ve altı sayıları olsun. Aralarında asal oldukları için ekokları beş ve altının çarpımına eşittir. Yani otuzdur. Ekok beş, altı, beş çarpı altıdan otuzdur. Üçüncü olarak ardışık doğal sayılar aralarında asaldır. beş ve altıyı yine örnek verebiliriz. Bunlar ardışık doğal sayılar. O zaman aralarında asallarmış. Zaten bir üstte de söylemiştik. beş ve altı aralarında asaldır. Dördüncü olarak farklı asal sayılar her zaman aralarında asaldır. Farklı asal sayılar derken ne demek istiyoruz? Mesela on bir asal sayısını alabilirim ve yirmi üç asal sayısını alabilirim. Bunlar aralarında asaldır. Gösterelim. on bir ve yirmi üç sayıları olsun diyelim. on birin bölenleri bir ve on bir. yirmi üçün bölenleri bir ve yirmi üç. Gördüğünüz gibi ikisinin ortak sadece bir olduğu için bölenleri bu iki sayı aralarında asaldır. Evet arkadaşlar, ilk dersimiz bu kadar. İkinci videomuzda EBOB ve EKOK anlatımıyla devam edeceğim. Anlamadığınız, takıldığınız bir yer varsa yorum yapabilirsiniz. Diğer videolarda bunları değerlendirmeye çalışırım, yardımcı olmak isterim. Başarılar.